Evet, e, maç öncesi kadrolar şekillendi. Dünkü e, video analizimde belirttiğim kadro aynen sahaya çıkmış. Keşke çıkmasaydı. Keşke önde e, T T, sol arkada e, Berkan, e, Berkan'ın önünde Kerem oynasaydı. Kerem'in açıklarını Ber-, e, Berkan kapatamaz ama Barış Alper kapatırdı. Maalesef Okan Buruk tarihi bir hata yapmış gibi görünüyor. Bu maçı almamız artık çok zor. En iyi ihtimalle berabere bitirebiliriz. Ee, şeye baktığımız zaman Sparta Prag'ın on biri de şu şekilde. Ee, onların da kalesinde işte o gördüğünüz e, oyuncular var. Ee, yani şöyle e, biraz kamerayı açıyı düzeltelim. Evet. Ee, üç beş iki ile dört iki üç birin yani dört beş birin dizilimi farklı olduğu için kamera açısını düzeltmem gerekiyor. Elimdeki teknik imkanları kullanarak e, anlatıyorum. Bu üç beş iki beş üç ikiye dönecek gibi görünüyor. Yani savunma kalabalık, oklu kirpi taktiği. E, göbeğe doğru hücum edecek Galatasaray yine. Kerem yine topları ezecek. Berkan arkada açık verecek. Biz hop oturup hop kalkacağız. Muslera'ya ve e, Davinson Sanchez'in hamlelerine güveneceğiz. Öyle bir maç bekliyor bizi. Maalesef yani bunu üzülerek söylüyorum. Bu hatayı yaptı Okan Buruk. E, yani Barış Alper'in sol bekte daha iyi oynayacağını bildiği halde onu hücumda kullanma gayretkeşliğine girdi. Oysa ki Barış Alper hücum sahanda iyi bir oyuncu olabilir. Hatta e, vasatın üstünde performans gösteriyor. Ama önce savunma güvenliğini alıp soldan gol, gol ataklarına e, destek e, verilebilirdi Barış Alper'in. Ama maalesef e, yokluk içinde Okan Buruk da şaşırıyor artık. İnşallah maç öncesi bu yorumlarım da haksız çıkarım. Ben maçın ilk yirmi yirmi beş dakikasında Galatasaray'ın zor anlara düşeceğini tahmin ediyorum. O zor anlara, o zor anları atlatabilirsek Okan Buruk oyuncu ve oyun planında değişikliğe gidebilir. Yani Berkan'ı almak zorunda kalabilir oyundan. Çünkü Berkan orada çok aksayacaktır. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Maçı e, bu gözle izleyin, ne demek istediğimi anlarsınız. Aynı kanatta iki tane top kaybı yapan oyuncu oynatıyor. Bu rakip için büyük bir avantaj ve rakip topu dokuyarak geliyor. Yani rastgele e, uzun toplarla çıkmıyor. Rastgele uzun toplarla çıksa Berkan daha şanslı olabilir. Ama Berkan'ın Süper Lig performansına bakarak Barış Alper'i önde değerlendireyim falan havasına girmiş Okan Buruk. Ya bu maçı umursamıyor. Yani Avrupa artık bırakmış ki Berkan'ı sol bek oynatıyor. Bence Berkan'ı sol bek oynatmak Vahim bir futbol hatası. E, Barış Alper de tabii ki sol bek değil ama daha başarılı ol- olduğunu gördük yani. En azından ikili mücadelelere giriyor. En azından savunma arkasına sarkma kabiliyeti var. Berkan'dan ne bekliyorsunuz ya? Ne bekliyorsunuz kardeşim? Zorla geri getirdiniz adamı. Zorla gönderdiniz, zorla getirdiniz. Ben inanamıyorum yani. Ee, burada e, Sparta Prag on birine tekrar dönüyorum. Ee, onda e, sıkıntı şöyle bir şey. E, o üç dört üçe de dönüyor oyun içinde. beş üç ikiye de dönüyor. Yani onun formasyonu daha esnek. Böyle takımlara karşı aslında e, üç üç stoperle oynayıp üç dört üç ya da üç beş iki ile cevap vermemiz gerekirdi. Aynı yoğunluktaki kalabalık bölgeleri aynı yoğunlukta karşılık vermezsen başına iş alırsın. Çünkü bizim hatlar arası çok açılıyor maç içinde. Boşlukları rakipler çok kolay dolduruyor. E, bu takım da beş üç ikiden üç dört üçe veya üç beş ikiye dönüş yapabilen bir takım. Orta alanı bize bırakmayacaklar, öyle görünüyor. E, İkinci bölge savunması yapacaklar. Oradan hızlı çıkmayı deneyecekler. E, Kerem Aktürkoğlu'nun ne yapacağını biliyoruz. Yani tekrar bizim e, kadro başlangıç kadrosuna dönersek Oklu Kirpi'nin merkezine hücum edecek Kerem Aktürkoğlu sürekli. Yani oraya doğru oynayacak, içeri döneceğim diyecek. Topu ayağına dolaştıracak, rakibe bırakacak. E, Berkan e, savunma çıkışlarında zaten e, pas kabiliyeti sınırlı bir oyuncu. Neden? Çünkü orta sahada da zayıf pas e, kabiliyeti var. Yani sol bek oynayacak bir adam değil Berkan ya. Belki orta sahada rakibi bozmak için kullanabilirsiniz ama yani benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? Bizim maça e, Sofyan Fegü şey neydi o? E, Sofyan Amrabat'la çıkan Manchester United'ın başına gelenler geliyor. İlk maçta Sofyan Amrabat'ı e, sol bek oynatmıştı, böyle bir orta saha oyuncusunu. Ne rezil durumlara düşmüşlerdi. Maçı da biz üç iki almıştık. Şimdi aynı şeyleri biz yaşayabiliriz. Okan Buruk bir hata yapıyor. Hatasında inşallah ısrar etmez. İkinci yarıya kalmadan değişikliğe gider. E, maçta erken yiyeceğimiz bir gol inşallah bizi bozmaz, diriltir ve değişiklik için e, imkan verir. E, yoksa bu taktikle oynayıp oyunu sıkıştırıp geç gelen birkaç golden sonra dağılabiliriz. Bakın açık söylüyorum bunu ben, dağılabiliriz çünkü bu, bu diziliş hiç iyi bir diziliş değil. Maçı endişe içinde bekliyorum şu anda. Ee, Okan Buruk niye böyle bir hata yaptı bilmiyorum. Yani e, Avrupa'da Barış Alper Yılmaz sol bek oynayacak deniyordu. Şimdi sağ önde değerlendirilecek gibi görünüyor. Yani oraya sağ öne Gökdeniz'i koysan daha iyi ya. Yani hiç değilse e, sürpriz bir oyuncudur. Bir şeyler yapar yani. Avrupa kadrosuna var mı bilmiyorum. Gökdeniz Gürpüz. Yani bir şey arayacaksan, deneyeceksen e, böyle çuvallama olasılığı yüksek oyuncuları deneme de hiç değilse diyelim ki ya bu genç işte gençliğin tecrübesizliğine yenildi. Şimdi bu e, şeyin Bayern Münih'te Tuchel'in yaptığı hatanın e, veya United'da United'ın hocası neydi? Bir e, Hollandalıydı galiba.
e, yaptığı hatanın benzerini e, Okan Buruk Galatasaray'da yapıyor. Ama Galatasaray'da hataya zorlayan da Okan Buruk'un oyun anlayışı veya oyun görüşü değil. Yönetimin transfer zamanlamasını e, boşa harcaması, yani transfer hatası. Yani şu Köln e, sol bek olsaydı kötü mü olurdu? Niye geç aldınız bu adamı? Yani bir milyon euro kar edeceğiz diye Galatasaray'ı belki de bir turdan edeceksiniz. Ee, o da kapalı kutu yani. Bilmiyoruz nasıl performans göstereceğini. Ama her seferinde oyuncuların yerini değiştirerek, her seferinde işte e, böyle Ali Cengiz oyunları yaparak kadro üzeri, mühendisi üzerinden rakiplerinizi alt edemezsiniz. Bunu Türk Süper Lig'de yaparsınız. Fenerbahçe'yi dahi yaparsınız. Çünkü benzer takımlar yani Galatasaray'dan korkuyorlar. Korktukları da başına geliyor genelde. Ama bunlar öyle değil. Bakın bunlar e, dediğim gibi bize çok ters gelen bir taktikle oynuyorlar. Üç ve üçlü savunma, beşli veya dörtlü orta saha, ikili veya üçlü hücum. E, oyun içi formasyon geçişleri çok etkili. Galatasaray'da da bu formasyon geçişleri olacaktır ama Kaan Ayhan'la e, şeyin e, ne derler Berkan Kutlu'nun ben çakılı bek gibi oynayacağını düşünüyorum bu maçta. Çakılı bek demek hücum zenginliğimizin azalması demek. Yani kısır bir e, bizim açımızdan kısır bir maç olabilir. Rakip oklu kirpi taktiğiyle orta alanı delip geçebilir bizim. Yani hızlı oyuncuları var. E, bir Torreira ile baş etmemiz mümkün değil bu orta saha alan zafiyetinde. E, yanında Kerem Demirbay oynayacak. Mertens ne kadar bu tempoya dayanabilir? Yani kırk beş dakikalık oyuncu. Mertens'ten sonra kim girecek? Eyüp Yıldız mı? İşte Gökdeniz mi? Bilmiyorum. Yani oyunun skoruna göre Okan Buruk değişiklikler yapabilir. E, yiyeceksek golü erken yiyelim. Toparlanmamız daha şey olur. Erken olur. Yani gol atarsak Okan Buruk da bir sıfıra oyunu kilitleyeyim derse adamlar öyle ya da böyle duran toptan golü bulur. Maçı bir bir götürürler. Onu da söyleyeyim yani. Duran toptan çok fazla golü olan bir takım. Ee, savunmadan ileri e, paslaşarak çıkmaları bizim avantajımız gibi görünüyor. Galatasaray ön alan presi için avantaj. Ama şu da bir gerçek. E, o presi de yırtarlarsa paslaşarak Galatasaray'ın arkasında bulacakları boşluklar. Yani ben Kaan Ayhan'dan dahi şüpheleniyorum yani çünkü ağır bir adam. Hafif bir sakatlığı var. Sezon sonu e, e, ameliyat olacak diyorlar kasığından. E, dolayısıyla bizim için e, zor bir maç izleyeceğiz. Öyle rahat bir maç değil. Çünkü sol bekimiz yok. Sağ bekimiz e, Kaan Ayhan e, performansı soru işareti benim için. Bu maç özelinde konuşuyorum. Lig maçlarında iyi oynuyor ama bu öyle değil yani. Bu, bu bambaşka bir şey. Bu Sasha'nın boşluğunu dolduramaz Kaan Ayhan. Yani mümkün değil. Sol bekte de Berkan. Yani zaten bek değil, orta saha oyuncusu olma vasfı bile tartışılır. E Galatasaray savunmadan o zaman uzun topla mı çıkacak? E uzun topla çıkarsa ne olacak? E, aynı Kopenhag maçının tekrarı. Adamlar üç uzunla savunmanın ortasını tutuyorlar. E, İndirecekler topları, hızlı çıkacaklar. E, Kerem alacak topu, ezecek topu, hızlı çıkacaklar. Karşısında kim var? Berkan Kutlu. Ya inanılmaz bir şey ya. Ya düşündükçe işin içinden çıkamıyorum arkadaşlar. Ee, İnşallah e, bu sıkıntıyı fazla yaşamayız. İnşallah ben yanılırım. Ben yanılırsam da e, burada e, yani ne diyeyim? <laughs> e, bunu söyleyeceğim. Yanıldım. Okan Buruk haklıymış. Berkan Kutlu mükemmel bekmiş diyeceğim. Ve e, söylediklerimi yutacağım. E, başka da bir şey gelmez elimden. Dediğim gibi inşallah ben yanılgıya düşmüşümdür. Berkan Kutlu mükemmel bir maç çıkarır. Kerem Aktürkoğlu Icardi'ye gol attırır. Kendi de atar. Efendime söyleyeyim, Barış Alper sağ kanattan güzel ortalar yapar. O uzun bir doksanlık savunmacıları aşar. E, ne diyeyim daha ya, bunlar temenni ama sahaya ne yansıyacağını göreceğiz. Temennilerim mi, analizlerim mi yansıyacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ben temenni ediyorum ama analizlerim öyle demiyor bana. İnşallah analizler yanılır, temenniler tutar. Bu hepimizin dileği. İyi geceler dilerim. Maç sonrası bir video daha çekeceğim.